Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. 3600 günle 49 yaşında emekli olma müjdesi konusunda sizlere detaylı açıklamalarda bulunacağım değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza hoş geldiniz. Kadın ve erkek 3600 gün prim ile erken emekli olabilir. Peki nasıl? Bu konuda sizlere bilgi vereceğim değerli izleyicilerimiz. Erken emekli olabilmek milyonlarca çalışanın her zaman hayali olmaktadır. Bu anlamda erken emeklilik her zaman önemli konular arasında yer almıştır. 3600 günden kaç yaşında emekli olurum sorusu ve emeklilikle ilgili merak edilen diğer sorular ve cevapları videomuzda değerli izleyicilerimiz. 3600 günden emekli olmak için sigorta girişi tarihi şartını yerine getiren erkek çalışanların 15 yıllık sigortalılık süresi ve belirlenen prim gününü doldurma tarihleri emeklilik yaşlarını belirler değerli izleyicilerimiz. 15 yıllık sigortalılık süresini ve 3600 prim gününü tamamlamış olduğu için emekliliğe hak kazanan vatandaşların kıdem tazminatı konusu oldukça merak ediliyor. 3600 günden emeklilik şartları nelerdir? 4A, 4B, 4C kapsamındaki sigorta kollarından birine mensup olarak çalışanların 3600 günden emekli olmak için sigorta başlangıç tarihinin değerli izleyicilerimiz 9 Eylül 1999 ve öncesine ait olması gerekir. Tekrar ediyorum. 4A, 4B ve 4C kapsamındaki sigorta kollarından birine mensup olarak çalışan vatandaşlarımızın 3600 günden emekli olmak için ilk şart 9 Eylül 9.09.09.1999 ve öncesine ait olması gerekir. Yani 9 Eylül 1999'dan sonra işe girmiş olanların 3600 günden emekli olma hakları yoktur. Şimdi devam edelim. Bu tarihten sonra sigortalandırılan kişilerin 3600 günden emekli olması söz konusu değildir. 3600 prim günü ödemesinin SGK'ya, Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapılmış olması ve 15 yıllık sigortalılık süresinin tamamlanması şarttır.
Bu iki şart değerli izleyicilerimiz 09.09.1992 ile 30.04.2008 tarihleri arasında tamamlanmalıdır. Tabi burada bir hata var. Yani 99 ile 2008 arasında 15 yıl yok. Dolayısıyla 15 yıl şartının tamamlanabilmesi için 99 olması yeterli değil işe girişin. 99'dan daha önce olması gerekiyor. 2030 Nisan 2008'de 15 yılı tamamlanması için 1993 ve öncesinde işe başlamış olması gerekiyor değerli izleyicilerimiz. Yoksa 2008 tarihinde 15 yılı ne yapmamış olur? Tamamlamamış olur değerli vatandaşlarımız. Pekala, prim süresi ve prim ödemelerinin ek olarak yaş şartlarının yerine getirilmesi lazımdır. Yani bu iki şart yeterli değil. 15 yıllık çalışma süresi gerekiyor. 3600 prim günü ödemesi gerekiyor. Bir de yaş şartını tamamlaması gerekiyor. 9.09.1999 ve öncesinde ilk kez sigortalandırılanlardan 31.12.2011 tarihinden önce 15 yıllık sigortalılık süresini ve 3600 prim gününü dolduran erkek sigortalılar 55 yaşını doldurmuş olması gerekiyor. Yani 2011 31.12.2011 tarihinde 55 yaşına girmiş olması gerekiyor. 55 yaşında erkek sigortalılar. Kadınlar ise, kadın sigortalılar ise 31.12.2011 tarihinde 54 yaşını doldurmuş olmaları gerekiyor. İşte bu şartları eğer sağlamışsa bir vatandaşımız 3600 prim gününden emekli olabiliyor değerli izleyicilerimiz. 9 Eylül 1999 ve öncesinde ilk kez sigortalanlar arasında yer almasına rağmen 31.12.2011 tarihine kadar 3600 prim günü ödemesini doldurmamış olan erkek çalışanlar 59 yaşında, kadın çalışanlar ise 58 yaşında emekli maaşlarını alabilirler. 49 yaşını doldurulduğunda emekli olunabiliyor. Evet, bu konuda şimdi bilgi vereceğim. Peki hangi şartlarda oluyor bu? SSK başlangıç tarihi 6 Mayıs 1986 olan bir vatandaşımızı düşünelim. SSK başlangıç tarihi 6 Mayıs 1986. Halen çalışmakta, örnek veriyoruz yani bunu.
Ne zaman emekli olabilir? Kaç gün prim ödeme ihtiyacı var? Genelde prim ödemeleri brüt maaş üzerinden ortalama 10 yıldan beri ödendiğini düşünelim bu vatandaşımızın. Emekli olunca ortalama ne kadar maaş bağlanır? Şimdi bu şartlara cevap verelim değerli izleyicilerimiz. Emekli olmak için 25 yıl sigortalılık süresi, 5300 gün prim ödeme ve 49 yaş şartlarına tabisiniz. Demek ki yukarıda verdiğimiz vatandaş 49 yaşında ne yapabilir değerli izleyicilerimiz? Emekli olabilir. Neydi? SSK başlangıç tarihi 6 Mayıs 1986. Halen çalışmakta. Değerli izleyicilerimiz 10 yıldan beri prim ödemekte. Bu durumda 3600 prim gün sayısını tamamlamış oluyor. İkincisi 86'da girdiği için az önce verdiğimiz 2008'den önce 15 yıllık çalışma süresini tamamlamış oluyor. Yaşı da eğer değerli izleyicilerimiz 49 yaşında ise veya şu an geçmiş ise bu vatandaşımız bu şartlarda 49 yaşında 3600 prim gün ile ne yapabilir? Emekli olabilir. Sizler de bu şartlara yakın şartları taşıyorsanız 49 yaşında emekli olabilirsiniz değerli izleyicilerimiz. Evet, 49 yaşında emekli olabilir ve istediği zaman da bu vatandaşımız ne yapabilir? Ayrılabilir. Emekli aylığını çalışma hayatı boyunca üstünden prim hesaplanan kazanç tutarı ve prim ödeme gün sayısı belirliyor. Bunun yanında prim ödenen dönemler de çok önemli. Çünkü 2000'den önce 1 Ocak 2000 ile 1 Ekim 2008 arası ve 1 Ekim 2008'den emekli olunan tarihe kadar ödenen primler emekli aylığı etkiliyor değerli izleyicilerimiz. Ne kadar emekli aylığı alacağımız tüm bu verilere göre değişiyor. Çünkü neden değişiyor? 2000 öncesi aylık bağlama oranı biliyorsunuz farklıydı değerli izleyicilerimiz. 2000-2008 arasında aylık bağlama oranı düşürüldü. 2008'den sonra aylık bağlama oranı daha da düşürüldü. Dolayısıyla 3 farklı oran olduğu için bu tarihler arasında ki çalışmalarınızın oranlarına göre hesaplanıyor ve bu oranlar birleştiriliyor ve böylece emekli maaşı ortaya çıkmış oluyor.
Bu oranlar neydi? 2000 öncesi %70, 2000-2008 arası %65, 2008'den sonra ise %27 olmaktadır aylık bağlama oranı değerli izleyicilerimiz. 3600 günden emekli olmak için sigorta girişi tarihi şartını yerine getiren kadın çalışanların 15 yıllık sigortalılık süresi ve belirlenen prim gününü doldurma tarihleri emeklilik şartlarını belirler. Tekrar ediyorum değerli izleyicilerimiz. 3600 günden emekli olmak için sigorta girişi tarihi şartını yerine getiren kadın çalışanların 15 yıllık sigortalılık süresi ve belirlenen prim gününü doldurma tarihleri emeklilik yaşlarını belirler. Eğer prim gününü 15 yıllık sigortalılık süresi ve belirlenen prim gününü doldurma tarihleri 24 Mayıs 2002 ile 23 Mayıs 2005 arasında sağlıyorsa bu şartları bir kadın vatandaşımız 52 yaşında emekli olabiliyor. Bu şartları 24 Mayıs 2005 ile 23 Mayıs 2008 tarihleri arasında sağlıyorsa 54 yaşında, 24 Mayıs 2008 ile 23 Mayıs 2011 tarihleri arasında sağlıyorsa 56 yaşında, 24 Mayıs 2011 tarihinden sonra ise 58 yaşında emekli olabiliyor. Erkek çalışanlar yaş haddinden ne zaman emekli olabilirler? 3600 günden emekli olmak için sigorta girişi tarihi şartını yerine getiren erkek çalışanların, yani neydi o şart? 99 9 Eylül 1999'dan önce işe girmiş olması ve 15 yıllık çalışma süresini tamamlamış ve 3600 prim gününü yatırmış olmak. 3 tane şart var. 15 yıllık sigortalık süresi ve belirlenen prim gününü doldurma tarihleri emeklilik yaşlarını belirler. 24 Mayıs 2002 ile 23 Mayıs 2005 tarihleri arasında eğer doluyorsa 15 yıllık süre, çalışma süresi 56 yaşında. 24 Mayıs 2005 ile 23 Mayıs 2008 tarihleri arasında doluyorsa 57 yaşında. 24 Mayıs 2008 23 Mayıs 2011 tarihleri arasında 15 yıllık çalışma süresi doluyorsa ve prim gününü bu tarihler arasında dolduruyorsa ve 99'dan önce işe başlamışsa 58 yaşında. 24 Mayıs 2011 ile 23 Mayıs 2014 arasında şartları tamamladığında 59 yaşında, 24 Mayıs 2014 tarihinden sonra ise 60 yaşında emekli oluyorlar. 3600 günden emekli olanlar kıdem tazminatı alabilir mi?
Soru bu şekilde. 15 yıllık sigortalılık süresini ve 3600 prim gününü tamamlamış olduğu için emekliliğe hak kazanan vatandaşların kıdem tazminatı konusu oldukça merak ediliyor değerli izleyicilerimiz. Kişinin kıdem tazminatı alabilmesi için işten ayrılma dilekçesinde durumu açık bir şekilde belirtmesi gerekir. İşten ayrılma nedeni olarak yaş dışında bütün emeklilik şartlarının yerine getirildiği ve sadece yaşın beklendiği açıkça dilekçeye yazılmalıdır. Kıdem tazminatını hak eden kişinin bağlı bulunduğu Sosyal Güvenlik Merkezi Müdürlüğü'nden alınacak kıdem tazminatı almaya hak kazanmıştır yazısının işverene bildirilmesi gerekir değerli izleyicilerimiz. Hangi mesleklerin erken emeklilik hakkı vardır? Yıpranma hakkı verilen meslekler, su altında çalışanlar, emniyet ve MİT mensupları, itfaiyeciler, gazeteciler, madenciler, demir çelik işçileri başta olmak üzere milyonlarca çalışanın yıpranma hakkı var. Yıpranma hakkı erken emekli olma imkanı sağlıyor. Yıpranma süreleri emeklilik için gerekli yaş haddinden indiriliyor değerli izleyicilerimiz. Açıklanan meslek gruplarına yeni ek meslekler ilave edileceği söyleniyor. Örneğin sağlık çalışanlarına da değerli izleyicilerimiz yıpranma hakkı verileceği şu an haberler arasında geçmektedir. Son 3,5 yıllık prim hangi kurumdan yatırılmışsa ona göre de emeklilik tarihi hesaplanıyor değerli izleyicilerimiz. Yani farklı farklı çalışan kurumlarda çalışan vatandaşlarımız için geçerli. Eğer %57 oranında vergi indirimi varsa mesela bir vatandaşımız için örnek verelim. %57 oranında vergi indirimi varsa, yani sadece rapor değil, vergi dairesine müracaat edip bu oranı onaylatılarak 15 yıl 3600 gün prim şartı sağlanmışsa, dolayısıyla vergi indirimi hakkınızla müracaat ederek emekli olunabilir. Bunlar da engelli olan vatandaşlarımız için geçerli değerli izleyicilerimiz. Bunun için SGK'ya emeklilik dilekçesi vermek yeterlidir. Dilekçeye vergi indirimi ile ilgili belgeleri de eklememiz gerekiyor. Değerli izleyicilerimiz, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalınız.